Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan. Bugün sizlerle Dealer's Life 2 oynayacağız. Bunun bir önceki bölümünü oynamıştım ama bunu size çekmemiştim. Ben YouTube'ya yeni başladığım için bunu sizlerle beraber oynamak istiyorum. Yani şimdi yetenek ve isim diyor. İsim olarak Yılmaz yazalım buraya. Yılmaz. Soy ismimi kullanıyorum. Soy ismim Ramazan Yılmaz. Yani itibar orta, itibar diğer kişiler ve yerler meclislerinin seni nasıl gördüğünü yansıtır. Yaptığın seçimler ve sahte eşyalara karşı olan tutumunun itibarını değiştirebilir. Dükkanda ne olacağını ve kimlerin ziyaret edeceğini büyük ölçüde etkiler. Aa, güzel. Zorluk ya normal abi. Yani müşteri kişiliğinin hakkında her şeyi öğren. Ayrıca iyi sezgilere sahip olmak sahte eşyaları daha kolay tanıyabilmeni sağlar. Güzel. Yani bunlara daha fazla veremiyoruz. Evet, daha fazla veremiyoruz. Şeklimizi seçelim. Yok. Bu ne abi? <laughs> Şunlara bir bakar mısın abi? Bu ne? Abi biz yine bakalım abi. Şu reis iyiymiş. Burayı seçelim. Evet. İlk müşterimiz. Selam geldim demek sen etrafa bakın, eminim burayı çok seveceksin. Bu bölgeden artık bıktığını söylemiştin, hatırlıyor musun? Ve gitmek istiyorum diyordun. Ha işte bu bizim ikinci el dükkanımız. Zengin olup burada kutlayacağın çok mantıklı değil mi? Çatı burada. Şurada üç gözlü bir fare var. Şunların ne mi sanki? Çatı burada. Şuna da böyle diyelim. Ne yapacağımı ya biliyorum. Tamam, pazarlığa başla. Evet. Merhaba, nasılsın? Ben şu değerli parçayı istiyorum. Belli ki sen de onu bulmak istiyorsun. Doğru, bakalım. Bir bakalım. Neymiş? 2000 lira çok iyi ev. Kupa. Efsanevi. Abi sana bunu 2000 liraya vermem ben. Bakalım bir daha da yine. Çık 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 çık. Burada pazarlık önemli. 2500. Emin olamadım ama neyse kabul. Tabii kabul edeceğim yavrum burada. Selam dostum, benim aldığım arada bot şu değerli parçayı istiyorum. Yanımda bayağı bir nakit getirdim. Bayağı bir nakit getirdim diyorsa abi bu kötü de ama sıra dışı. Bakalım teklifi neymiş. Bakalım 1600. Abi fiyatını bilmiyorum ama sen 1600 veriyorsan bu 1940 neyim etmesi lazım. Etmiyormuş demek ki. 1740. 1680'e ver abi, ne yapalım yani, bedava mal.
Günaydın, ben Doğan'a. Bunun şu değerli parçayı hemen almam lazım. O gün benimle gelecek. Abi 130 lira. Ya ben bunu pazarlık bile etmem ya. Ver gitsin. Yani 130 liralık şeyin neyini pazarlık yapayım? Merhaba, nasılsın? Adım... Neyse geç. 230. Abi böyle küçük şeylere abi pazarlık yapmayı sevmiyorum ama şöyle ufak bir oynama yapacağım burada. Bir düşüneyim. Bir kere beyin yıkama yok. Aa, yokmuş bende beyin yıkama işte. Neyse. Ve günlük durum, haftalık durum, aylık durum, oyun durum. Ha bak bu güzel olmuş. Bak eskisinde yoktu bu. Evet, bu güzel olmuş. Günlük durum, haftalık durum. Ya, bunu beğendim yani. Bu sevdim bunu. Profil uzmanı iş arıyor. Birlikçi iş arıyor. Şanslı kişi iş arıyor. Abi. Aha, oha, oha, benim zaten 15 liram var. Dükkanda şanslı birini bulmak her zaman iyidir çünkü aradaki şanslı pasif olarak sana değer geçer. İşe al. Günün tüyosu. Diyaloglar sırasında cevabınızı seçmek için 1, 2, 3 ve 4 tuşlarını kullanabilirsiniz. Tamam, açalım. 1 diyelim bakalım. 4 neymiş? Neyse. 2020 yılında üretilmiş Powerbank posteri 270. Bunu bakalım. 4 ne? 270. Abi sen buna bir 200 300 ver bir. Al. Tamam. Bakalım. Bu eşya daha önce hiç sahip olmadın. Bu satın alarak eşyayı katalog kısmına açar ve koleksiyonunu tamamlamaya bir adım daha yaklaşırsın. Ha, bir de koleksiyon kısmı var. Tamam. Bakalım. Al. Tamam. Selam adım, şu parçayı satın almak istiyorum. Nakit ödeyebilirim. Tamam. İyi güzel, 230 demişsin. Ver abi, uğraşmayacağım ya. Abi küçük parçalarla pek uğraşmak istemiyorum. Haftalık. Kar. İyi iyi iyi. Güzel. Bayağı kar. Asistan tamirci. Tamirci bakayım. Ha, personel almak için dükkanın yerini personel bir. Heh, bak. Burası güzel olmuş. Aa, bura hakikaten güzel olmuş. Buraya bir daha gir tablete. Mevcut dükkan. Dükkanı geliştir. Bak. Dükkanı geliştir. Tüm dükkanları göster.
He, dur bakayım. Burayı alabiliyoruz mu? 3000 lira dükkanı geliştirmek istiyorum abi. Dükkanı geliştirdik çünkü 2 tane işçi alabiliyorum şimdi. O yönü iyi. Bir de 8 tane parça koyabiliyorum. Aa, parçayı. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şuradan tamirciyi işe alıyoruz. Buradan depoya giriyoruz. Şuna bakayım, kötü. Çok kötü. Bunu tamir ediyoruz. Ve işimize koyuluyoruz abi. Merhaba, nasılsın? Ben Johnny Kürüsü. Küçük bir çaplı bir hazine bana miras kaldı. Süper değil mi? Evet, süper abi. Bakalım ne diyorsun? 580 diyorsun. Güzel abi, bakalım. Abi 430 değil de sen bunu bana 400'e verirsen ben bu alırım abi. Güzel. Tamam. Selam dostum, benim adım of, yanımda eşsiz bir parça getirdim. Mümkünse satmak istiyorum. Abi eşsiz bir parçaysa değerlidir. Hemen bakalım. Nadir ama kötü durumda. Bakalım. 2000 lira. Abi sen bunu bana bir düşür bakayım dostum. Düşür düşür. 1960. Ver ver ver, anlaştık, ver. Selam adım, yanımda küçük çaplı bir hazine getirdim. Bence iyi para ediyordu. 2018 yılında üretilmiş koleksiyonistanın Z oyunu konsolu. Oo, konsolmuş bu. Neyse bakalım. Bakalım. 670 değil abi, 670 değil. Yapma gözünü seveyim. 600. Ver 600'e. Tamam abicim. Abi ses geç ya. Evet, devam devam. Sesi geç. 5 tane eşyamız oldu. Birinin 5 günü kaldı tamire. Ondan sonra bakalım. Dükkanımızı geliştirmiştik zaten. Tekrardan geliştirmeye 6000 istiyor. Ona gerek yok. Ev. Bu ne şimdi? Böyle bir evimiz mi var bizim abi ya? Bu nasıl bir ev ya? Ha, bu konut. Ama bunları şeyde alıyoruz herhalde. He, şu an bu var.
Evet. Taşıt bu. Arazi bu. He, tamam. Bunlar şöhret atladıkça yani mekanı değiştiriyoruz. Şuradan kendimize bakıp buradan puan da verebiliyoruz kendimize. Mesela bu müşterilerin kişiliğinin hakkında her şeyi öğren. Ayrıca iyi sezgilere sahip olarak sahte ürünleri daha çabuk görebiliyoruz. Mesela bu ne işe yarıyormuş? Buna bakalım. Her sert müşterilerin bile daha açık olmasını sağla, ikna edici görüşlerin sayesinde sahte ürünleri satman daha da kolaylaşacak. Yani bu sahtekarlıkla bir alakalı bir şey ama onu almak istiyorum. O da bir olsun. Açık arttırmadan alış. Ya şu an yani birinci günden ilk almak yani saçma gelir bence. Biraz daha devam edelim. Ondan sonra açık arttırmaya bakarız. 330 lira demiş. Bunu 300'e alırız. 300. Devam. Ha, vereceksin tabii. Başka ne yapacaksın? Merhaba, ismim Jonathan Karı. Mümkünse şuradaki parçayı almak istiyorum. Ne kadar isteyeceğimi anlatamam. Oo. Ama bu 1960 vermişiz biz. Bunun bize en az bir 3000 vermesi lazım. Abi en az bir 3000 dedim yani ben tamam. Şu 1000 lira kar edemeyeceksem ne anladım ben bu işten? Yani tamam, güzel. 1040 lira. Bakalım. Ödenen 330 tahmini ver. Zaten 335'i <laughs> zor verdi adam. Ha, masraf. Aa, 300 masrafımız var. Bu masraf neye gidiyor? Masraf dükkanlara gidiyor. Ha, dükkana. Dükkana mı gidiyor bu? Neye gidiyor? Aa, biz de zarardayız. Baksana. 590 zararındayız şu an. Neyse. Kâra geçmeyi düşünüyoruz. Merhaba, nasılsın? Benim adım Ekrem Korkmaz <laughs> diyor. Ekrem Korkmaz diyor. Küçük çaplı bir hazine bana miras kaldı. Ne düşünüyorsun? Bakalım. Bakalım abi. İyi bir şeye gözüküyor bakalım. Bakalım. 540 değil de sen bunu bize 490'a verirsen alırız. 495. Hadi yine insanlı tarafıma geldin. Abi ilgilenmiyorum ya. Bunu alırız. Ama 345 değil de bir 300'e verirsen. Abi 305 hayır, devam. Devam abi, ben ona o kadar para verdikten sonra zaten ben ayakta kalamam abi.
1100. Abi 780 yapış yapış yapış. 780'e yapış. Bakalım hemen bunu geri satıyoruz. Oo, hiç bekletmeden 1200'e sat bak. Böyle durumlarda hiç yani pazarlık yapmak istemiyorum arkadaşlar. Hani pazarlık çok saçma. 200 ya ilgilenmiyorum. Şu an 440 kâra geçtik abi. Depodan açık arttırma. Bu depodan açık arttırmayı çok seviyorum ama çırak dönemine gelince alabiliyoruz. Neyse bakalım. Ödenen 600 vermişim abi. Senin de buna bir 700 vermen lazım ki ben bunu sana satayım. Çünkü bu dükkan böyle benim al satımdan geçiniyor. Başka türlü nasıl yani bu dükkan ayakta kalacak? Bak yine eksi 1030 indik. Şimdi bu hafta içinde yani en az bir 2000 lira para kasmamız lazım. Dükkanın masrafını çıkartmak için. Ne demiş? Kokudan anladığım kadarıyla depondaki layık burası patlamış bir fiyat. Karşılığında bu sorunu çözmezsem ortalık berbat olabilir. Bu konuda bir şey yapamaz. Karizma. Şanslı kişi. Kokudan anladığım kadarıyla depodaki lağım. Tamam anlaştık. Bir seferlik yap bakalım. 1000 liramız gitsin. Şimdi neyin ne olacağını bilmiyorum. Depoda malzemeler gider. Oyunun ilk başı yani bir şey de olsun istemiyorum. Verelim. 660 güzel. Vallahi güzel bir fiyat 660 onu. Aa, 660 diyor. Ne de? Aa, hemen ver. Bak böyle şeyleri seviyorum. Şu an ilk günden yani 250 lirayı kâra getirdik. Aa, şimdi gelelim depomuza. Şu an bu ödenen 432 lira oldu. Değeri 1500 lira. Yani nereden baksan 1100 lira kârdayız. Ben şu bıçağı yani ödenen çok düşük de bakayım. Şu tahmini ama ben bıçağı yapmak istiyorum abi ya. Bıçakta ya bir şey hissettim ben bu bıçakta. Bir 600-700'ü var bıçağın. En az. Bakalım. 1800 hemen hemen hemen. Oo hemen hemen. Abi 1200 aldık ama yani inşallah sahte çıkmaz ya. <laughs> 1200 aldık abi ya. Abi buna ilgilenmiyorum bile. Yani şöyle söyleyeyim. 1000 liranın aşağısı yani kar yapmaz. Ama yine de dükkanımızı ayakta tutmak için almak zorundayız. Bak mesela bunu aldıydık. 660. Nereden baksan 260 kar. Bakalım. 410 aldıydık. 630'a vereceğiz. Ha, ver abi ver. Abi bunlara yani yapacak hiçbir şey yok. Bakın şu an eksi 1000'den şu an artı 1290'a çıktık. Yani ne kadar iyi bir şey. Günlük durummuş bu, pardon. Haftalık. Ha.
Heh. Aylık durumumuza gelirsek 1800 lira zarardayız. O da neden? Masraflardan, dükkanın masrafı oydu buydu. Ama toplamda 28 tane müşterimiz olmuş. Yani 28 tane müşteri de az bir müşteri değil bence. Bayağı bir müşteri almışız. Evet arkadaşlar, yani buradan bir hafta daha oynayacağız sizlerle. Ondan sonra videonun sonuna geleceğiz. Yani abone olup beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Abone olup beğenip bol bol yorum yaparsanız, yani desteklerinizi benden esirgemezseniz yani mutlu olurum. Şu an ezan okunuyor. Yani ezan okunduktan sonra devam edelim. Biraz bekleyelim. O ara ben de size oyun değerlendirdim. Oyun yani çok güzel. Steam'de 24 lira. Nereden baksan yani güzel bir oyun. Ben beğendim yani. Yani böyle oyunları seven biri varsa yani çok güzel bir oyun. Yani depo savaşları gibi. Bunun da depo açık arttırması var. Mesela açık arttırma müezzededen bir şey alabiliyorsun. Satabiliyorsun orada. Ama belirli bir şöhrete geldikten sonra mesela bir ana menüye dönelim. Devam diyelim. Ama buradan başlıyor devam deyince. Ha, tablete girelim. Tabletten. Mesela bak buralar kapalı müzayede. Bu özelliği geliştirmek aşamasında ve erken erişimde gelecektir. Bu özellik geliştirme aşamasında erken erişimde gelecektir. Mesela şu çok güzel olmuş. Yani ben bunu çok beğendim yani. Çok sevilen bir özellik. Abi ev şeyi de ayrı bir güzel olmuş. Yani zenginliğini simgeliyor. Yani şu an yeni başladığımız için böyle çirkin bir <laughs> görüntü var burada tablette. Yani çok beğendim o konuyu. Şöyle dükkan geliştirme olayı bir tık zayıf olmuş gibi bana yani. Yani bir tık zayıf olmuş gibi. Yani dükkan geliştirme olayı o kadar güzel değil gibi bana. O yüzden. Yani şura ayrı bir güzel olmuş. Burayı beğendim aslında. Yine yalan söyleyeyim. Burayı beğendim. Burası ayrı bir güzel olmuş. Duruşu, şekli. Mesela biz toy kademedeyiz. Herhangi bir şey daha aldı mı? Mesela şundan aldı mı? Bundan tekrar olabilir. Ama şöyle bir özellik de koymuşlar bak mesela sabah kullanılabilir diyor. Şu an akşam herhalde. Bunları sabah yükseltebiliyoruz. Aa, bu güzel olmuş bak. Sabah yükseltebiliyormuşuz bunları. En sevdiğim özelliklerden biri de şurası. Abi şu dolap ayrı bir güzel olmuş. Yani ayrı bir tat vermiş şuraya. Buradan kitleyip açabiliyoruz mu? Yok, şu an açamıyoruz. Kitleyip açabilmiyoruz. Aa, neden? Hiçbir şekilde kitleyip açamıyoruz bak mesela. Ama bunu kesinlikle tamir edeceğim arkadaşlar. Yani şunu nereden baksan bir 500 masrafı olur. Yani 1800'e gelir ama biz bunu 2500-3000'e satarız.
Hani oyun güzel. Yani oynamak isteyen arkadaşlar için çok güzel bir oyun. Yani depo savaşlarını seven bir arkadaşlar için çok güzel bir oyun. Ben çok beğendim. Yani daha başka oyunlar da oynayacağız sizlerle. Mesela Farming Simulator gibi. Ondan sonra Car Mechanic gibi böyle tür oyunlar, yeni çıkan oyunlar. Yani genelde hayatta kalma oyunları gibi o tarz oyunlar oynayabiliriz. Ondan sonra başka ne var? Daha birçok oyun almayı planlıyorum. Mesela PUBG Mobile olabilir, GTA olabilir, Valorant olabilir, Forza 4 olabilir. Bu tür oyunları da oynayacağız sizlerle. Ama önceliğimiz yani bu oyun. Bu haftayı da bitirelim. Videomuzun sonuna gelelim. Yani ben video dışında da oynayacağım bu oyunu. Ama siz bunu görmeyeceksiniz. Yani video dışında da oynayıp biraz daha iyi hallere getirip göstermeyi planlıyorum size. Yani daha yüksek ürünler, daha kaliteli ürünler gibi bu tür ürünleri yapmayı planlıyorum. Şu an bu haftayı bitirip videoyu kapatmak istiyorum. Fazla uzadı video, bayağı uzadı yani. Şu an nereden baksam bir 20 dakikayı geçmiştir. Yani ben YouTube'ya yeni başladığım için herhangi bir editleme programım neyim olmadığı için direkt buradan çekip atacağım. Herhangi bir kesme olmayacak. O yüzden dolayı sizden çok özür dilerim. Videonun görüntü kötülüğünden neyim dolayı. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yani buraya kadar izlediyseniz bu videoyu gerçekten çok çok teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.